Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Sizin için Senden Daha Güzel setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim arkadaşlar. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Herkes diziyi dört gözle bekliyor arkadaşlar. Şimdiden herkes yedi Haziran'ı iple çeker oldu. Senden Daha Güzel dizisinin başrol oyuncuları mükemmel uyumlu, herkes dizinin baş kahramanlarını çok merak ediyor. yedi Haziran sabah akşamı ekranlarının dizinin ilk bölümü yayınlanacak. Bakalım dizinin kadar ne kadar seveceği arkadaşlar, reytingleri nasıl tutacak? Şimdiden herkesin sabırsızlıkla beklediğini biliyorum. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşçakalın.